Ne var bu? Onu kabı böyle.
Cümleten selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Bayram baklavası yapıyoruz bugün. Zehra, annem, Hava teyze var. Hep beraber nasip olursa bugün bayram baklavası yapacağız. Közde pişireceğiz eski usul. Bakalım hep birlikte tadına da bakacağız nasıl olacak. Herkese de şimdiden iyi seyirler.
Zehra sevme bir de onu kaçtı biz gibi.
Ama gelmiyor ben ona. Sevilmez Yani. Boncuk boncuk bakışlara baksana.
Ha.
Kaçıyor şimdi demir.
Verdi. İsmail yapacağız. Büyük babam büyük istiyor şeylerini Zehra.
Evet ama teyze özellikle tembih etti sana söylemem için.
Koca koca. Ben de çok severim büyük.
Eski köy işlerinden dedi.
Ha. Böyle çatalla yiyeceğiz diye şöyle minik minik yaparlar. Ben de gayrı onu kaydeli iş o derim.
Böyle ben bir yaptım, İstanbul'dan da geldiler. Koydum onları. Allah'ım yarabbim bayıldılar. Allah'a bir aşkına dediler. Bunları nasıl yaptın sen Hava abla? Bıçakla kestim yerini. Gülerler işte.
Ama herkes de kesemez gerçekten.
Anam eskiden öyle keserdi biliyorum. Bir tecrübeyle bir kişi doyardı. Rahmetli anacığım.
Bizim hep köydekiler hep büyük olurdu değil mi?
De pekmez dökerdi, gayrı pekmez kaynatır kaynatır bir döküyor. Kıpkırmızı. Çermelle de oturuk.
Bekmez de annem de yaptıydı birkaç kere. Güzel oluyor.
Bir dilim ye tam ye olmuş.
Aynen.
Doyurucu.
Buna bakalım da indirelim.
Evet, baklavamız pişmeye hazır.
Ver bir
Tencereye de Zehra'nınkini koy verelim kaynasın.
Çabuk yanmasın diye üstüne kağıt da koyduk.
Şunu koyalım desin.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ateşi yakacağız gayrı. Bunun altının sıcağı gene yeter ona. Alalım ondan bir dağıtalım. Ha bu ateşliksileri.
Usta başı sensin değilse ben sana yardım edeceğim oğlum. Yaşlandın gayrı.
Tabi sacı macı kaldırır ha, bu yalnız işi değil. Tehlike iş bu iş. Yakıverdik mi o iş bitti.
Teyze köyde yakmayız değil mi?
Ya nasıl yansın geçsin bu iş, bu kuyu ne yapacaklar? Çok iyi bir şey değil
Tamam dedi.
<laughs>
Çok iyi kuyu değil bu kuyu, boş.
Yanarsa yansın diyor teyzem.
Yanarsa yansın. Baklava pişirirken dağlı hava koyu yakmış cüzdanı gelini kesin.
<laughs> Videoya çekiyordum ama.
Çekeydin neydi çektim.
<laughs> Teyzem sağ olsun ya, teyzem hayat dolu.
Görüyorsun.
Çocukluktan beri tanırız.
Yanan Allah görür teyzem işte. Biz de yanıyoruz onun karşısında.
Bahçeye geldim mi, Hava teyzemin sesini duydum mu tamam, kendime gelirim, neşem yerine gelir.
Bunun bir ortasını yakmayacaksın, bir de altını. Ortası alevinden alır. Şu dökülenler de altına yer.
Sıcağa verdik teyze. Ya kiminin serini ya sabah serini ama yapamadım.
Ay sıcağı sıcağı işte ne olacak? Böyle olur gayrı bu iş.
Allah boş ver, Allah cehennem ateşlerinde yakmasın.
Amin.
Amin, amin. Amin. İşte böyle. Bu böyle işte, bu tehlike yani.
Vuralım şunlardan da.
Şimdi ah, ah. Döndüre döndüre pişireceğiz onu.
Aa, şuna atayım mı kenara?
İyi devirli kalın şeylerle kalkacak bu saç.
Ha, iki kaldıracak şey lazım. Diyorum de.
Tabii. Şu iyi de. Ha.
Şurada
O alın.
Çıkar limonu çıkar.
Dur diyeceğim, ona ola gerek yoktur şimdilik. Şöyle bakacağım. Siz içine bakacaksınız. Kağıdı çek diyeceğim, bakayım ortasına.
Bıçak var. Ali bıçak.
Çok abi. Her tarafı pişmiş.
Ortası pişmiş mi diyeceğim.
Pişmiş teyze.
Ee, şerbet de soymadı Perzat. Ne halt yiyeceğiz şimdi?
Soymuştur teyze azarı.
Dezbesi ataş gibi.
Altına bakalım.
Pişmiş teyze bu.
Altına bak bakayım yavaşça. Dağıtma. Altı.
Oo, kıpkınalı teyze. Maşallah.
Ortasını, şu kağıdı çek ortasına da bak.
Ortasına baktın mı? Şuna Ha.
Altına bak altına. Dökülsün. Çünkü altına taş topracağız.
İyi teyze.
İyi, iyi mi?
Hakık gibi. Güzel olur.
Ta o zaman
İndireceğiz mi?
çocuğu bezleri al diyeceğim. Elin olmasın.
Elini alalım.
Yakmadan altını bir kaldırın.
Dur teyze.
İşte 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 bak. İşte iki kat et. Ali seni alanan belinden belki alamaz.
Dur Ali.
Dur dur.
Ver iki kat tut.
Anne dur.
Elini yakan. Dikkat.
Yanacak olursa şöyle atı verme.
Cazadak düşer bak. İki kat al.
Vallahi billahi yanına.
İyi al oğlum.
Tüh, şuraya yapmışız ya.
Gelsin tutamak ekmeğin üstüne bak. Dikkatli ol. Ha.
Evet.
Nereye koyacak koş, nereye koyacak?
Getir.
Baklavamız <laughs> çok hafif, şuranın üstü yanmış da bir kat, o önemli değil teyze.
Dağlamış şuraya. Tüh. Yine sıcak dökeceksiniz, gayrı soymadım.
Teyze.
Bir hatamız işte.
Bayağı Ilık. Ilık teyze. Ilık.
Soysun da öyle teyzem, hamur verir.
Hmm.
Buz gibi olacak o şerbet.
Yo, çok güzel olmuş ya.
Teyzem güzeldir.
Önemli değil, o bir katını alırız.
Buraya yandı ya, buraya yandı ya.
Hiç önemli değil.
Tüh. Burayı nasıl bakamadık ya. Tepsi.
Daha soyur mu? Kış günü mü teyze bu?
Dök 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 dök.
Tepsiye döktüm soğusun diye en son.
Şu tarafa dök, şu tarafa. Şu öv yanlarına az kenarı.
Senin tepsiye mi geçtik artık?
Evet.
Zehra'nın tepsisine döküp giderdim.
Hadi bakalım.
Mehmet Alday falan bir gördü. <laughs> Tepsisine kola döker.
<laughs> Annem tepsiye yağ dökeceği yere kola döktü. <laughs> Tabii onu sildik. Yağ döktük sonra. Son tepsimiz artık, bunu da yapıp bitireceğiz.
Çevirdim ben de unutmuşum da. Ondan baykın baykınmışım.
Son tepsimiz de bitmek üzere artık.
Olur olur. Tamam.
Tatlı oyunda.
Yok yeterli.
Evet, bunu bizim eski köy usulü yapacağız. Dilimlerini sadece. Yine közde pişireceğiz. Eskiden hep büyük yaparlardı dilimlerini. Bunu da öyle keseceğiz.
Şuralar içeri bir kataymalı da. Kesirken sıkıntı vermesin bana. Tepsi de şeyli ya. Kuyruklu yapacağız biliyor musun? Kuyruk uzayıp gidecek.
Şu baskılara basmadım. Ev dolabına yeter, evlerimize de yeter, her tarafa.
Bak. Kuyruğu gördün mü Ali?
Gördüm teyze.
Ha, Mehmet Ali'nin işte istediği bu. Şurayı da keselim. Bir de pişirmeyi tutturabilirsek buna bak. Kuyruklu oldu mu korkma.
Oldu ellerinize sağlık.
Afiyet şeker olsun, baş şeker olsun. İnşallah memnun ettiririz. Dur teyzem, büktürdün kağıdı Hiram. Bir kaldır kağıdı büktürdün. Ha dur. Tamam, düzgünce kaldır, yukarıdan koy. Ha. Tamam.
Evet, son artık son tepsimiz. Evet, altında neredeyse hiç ateş koymuyoruz. Sadece az bir köz kalıyor. Hiçbir şey yok neredeyse. Üstünü yakıyoruz, üstten dökülenden. Altına da biraz atıyoruz. Hava teyzemden iyice tekniğini öğrenmeye çalışıyorum. Küçükken nenem yapardı hep. O kadar lezzetli olurdu ki. Şimdi de sağ olsun Hava teyzem, yanık göründüğüne bakmayın. Onun o kadar güzel lezzet olacağına inanıyorum ki. Hiç önemli değil Hava teyze. Tam istediğim gibi. Sen biraz canını sıktın yandı diye de.
Evet teyzem azıcık.
Hiç önemli değil.
Azıcık o kenarı teyzem geri yanı devir.
Komple yansa bile
O kenarı bana biraz üzdü beni.
yok, ne üzüleceksin, canın sağ olsun. Hepsi yansa bile önemli değil.
Hı.
Ne olacak?
Lezzetli köyle güzelce olsa hura geçse iyi olur tabii. Ortasını yakmayalım orada. Çünkü kağıdı tek koyduk ortaya doğru. Değil mi? Çift değil.
Evet, ateşi kenarlara alıyoruz ki orta hemen yanı vermesin. Sen bana tarif et, ben yapayım.
Dur teyzem sen elindekini tut.
Sen çok durdun sıcakta.
Sen elindekini tut, ben şu kenarları yaktım mı iyi olur. Şu tahtayı esasında çekeyim atayım ben. Buraya kadar batıyor. Ha. Tamam.
Ben bilmediğim için şey yapmıyorum da.
Sen işine bak, sen elindekine bak. Ben burayı hallederim. Sen bak benden öğren. Ben yokken ananla yapabilirim.
Bunu sürekli dağıtarak yapacaksın ki yan, yanı vermesin.
Tabii tabii. Şimdi ortasını çok göstermeyeceğim diyeceğim. En son ortasına toplayacağız. Ortası mevzu değil. Ortasını yakarsak o toparlanmaz. Şu kenardan yakayım. Yağsın neyse. Güzel bir şey. Olmuş mu?
Oo. Çok güzel teyze.
Cızılıyor bak altı.
Sade altına bakacağız.
Bıçağı getirelim.
Sayende öğrendik artık bu işi.
İyi oldu değil mi?
Şurada. Hı.
Az daha kınalansın. Belki kınalsın severler. Ya. Kıpkınalı oldum bozarıyor. Şerbeti döküyor.
Tabii o yumuşar teyze.
He, alıyor şerbet.
Eskiden hep öyle pişirirlerdi.
Ferizat bir bıçak gönder buraya bir.
Üstünde git daha. Bak ya vuruyor.
Gördüm gördüm.
Ha, burada mıymış lan bıçak? Ver bakayım.
Altına da bakacağız pişmiş mi diye.
Teyzem buranın altı ateş ister. Teyzem.
Teyze üstü tamam. Şu közü aşağı indir verelim.
Teyzem. Bu gözü şöyle edeceğiz, dağıtacağız. Ver elindekini bana.
Evet, birazcık da altına köz. Tamam olacak.
Dur teyzem şimdi orayı, o sacı bir alalım bir.
Evet. Tam istediğim gibi oldu. Yaktın yazanlar olabilir ama bizim
Biz ateş böyle olur.
ateşteki sevdiğimiz şekli bu.
Tabii, çokurdayıyor bak altından al.
Hafif altı da pişecek. Tamam. Tadını çok merak ediyorum şimdiden. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Dışarıda yandım ben. <laughs> Sen sen de burada mı?
Ben de burada yandım.
Çokurdasın ortası. Dök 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 herifken. Heyranla dök gayrı. Ne halde öyle dök.
Evet. Kaptık bu işi.
Hemen dök ağzını siniyle kapa.
Dök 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 dök.
Gayrı Ali şimdiden piri pişirir baklavayı teyze. Öğrendi. Baklavalarla kendi yapsın anasıyla. Biz yapacağız, Ali pişirecek dedi Ali.
Baklava işi sana kilitlendi gibi oldu. <laughs>
Ha. <laughs> Senede bir sefer yaparım.
Sık ya kaynattık ha. Şekerli su kaynattık.
Olur.
<laughs> Yok, bunu kendimiz yapar yeriz evde.
Ee bak, Ali evlenince de yapacağız
Katılıyorum. Seneyi beklemeyelim. Sık sık yapıp yiyebiliriz.
Ben bunu bayramı beklemem, sana söyleyeyim. Üşenmem de.
Ali evlenirse
Sadece eğlemesi belki.
Desesini.
Tamam, iş paylaşımı yapabiliriz.
Bu bayramda eti yiyecekler, baklava yiyecekler üstüne. Kavurmayı yapacaklar şurada. Yok. Ne diyorsun? Hadi bakayım bizim. Ben çok iyi gülerim ya. Benim, sen gülmesini ne bileceksin?
Senin kafanda imzam var.
Devri bana attınız Ali. Siz kaykı yaptınız.
Öyle hava teyze ya.
Devir bana verdi.
Geleyim mi ben de?
Bak teşekkür ederim canım.
Ama ben eğleyemem.
Ben yarın sabah kalkarım Allah izin verirse. Altıda beşte hamurumu yoğururum. Ben hiç acıkmadım. Demin iki de lokum yedim ya, onlar tuttu beni.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bana yardım bir kilo tereyağı yapıvereyim desin.
Tamam desin.
Aklında olsun. Geçen de dedim de unuttum ya.
Duymadım. Duymadım desin.
Ekmeği öyleyse dedim ha.
Ana.
Yoğurtça tabi yapabilirsen bana bir kilo tereyağı yap diye.
O zaman va- gitti, vardı gitti kafadan desin.
Evet, biraz sabırsız davrandım. Soğudu ama bayağı bir soğudu. Tadına bir bakacağım nasıl oldu. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl olmuş?
İşte bu. Aradığım lezzet bu.
Şahane olmuş. Bol susamlı demiştim ama. <laughs>
Ben yemiyorum biliyor musun? Bu olmadan, küçükten alıştığım için bu olmadan fazla bir, bir tane alırım. İkinciye zor alırım.
Şimdi zaten bunu tadan insan normal tatlı yiyesi gelmez yani. Onu da al. Ben şu küçüğü alacağım.
Ye ye. Ye onu da ye. Evet, baklavamız süper olmuş. Tadına da baktık. Güzel. Geçen bayram yapacaktık, yapamadık, aklımda kaldı.
Mükemmel.
İşten güçten zaman bulamadık ama bu bayram yaptık sonunda.
Elleri kolları dert görmesin yapanlar.
Hepimizin, cümlemizin, Hava teyzemizin de eline koluna sağlık.
Hepsinin, annemin, Hava teyzemin, hepsinin eline sağlık.
Evet, bayramdan önce burası toplanacak. İş çok. Aşırı bir üç dört gün yoğun geçireceğiz. Kurbanlıklar kesilecek. Geçen gün burayı işlemiştik. Aslan
Ha, ne oldu?
küstü bize herhalde.
Vermedi.
Heh?
Güzel mi o hiç?
Evet, buradaki yoncamızı da işledik. İkinci biçimi. Bayağı da güzel oldu. Patateslerimiz maşallah, hele şu aşağı bölüm çok güzel olmuş. Zehra yanına bir git patateslerin.
<laughs> Ben, benim boyum dolmuş neredeyse.
Burası, bu uç taraf çok iyi olmuş ya.
Kimi çiçekli?
Evet, çiçeği açmış artık. Yukarısı bu kadar boylu değil. Ama burası maşallah. Erken ekenlerinki çiçekte.
Evet.
Burada biber, domates. Bunları biraz geç ekmiştik. Erken ektiklerimiz bu tarafta.
Zehra, buradaki salatalıklar daimdekiyle aynı hemen hemen.
Ya.
Çiçek açmış. Maşallah. Buradakiler aynı. Farkı yok.
Maşallah. Güzel olmuşlar ama.
Burada da çiçek var.
Acık hasta mı şunlar?
Bunun yaprağı birazcık hastalanmış. Burada da sonradan ekilen mısır var. Gördün mü?
Evet. Daha yine korkumuzdan mısır ekemedik.
Domuz gelir diye ekmedik daha evine.
Evet. Ha bari burada olsun.
Evet, bu yonca da büyümüş. Burası da bizim. Şu küçük yer var ya.
Hmm.
Burası da biçilecek. Neyse, burası bayram sonuna kalsın artık.
Biraz daha boylansınlar.
Hepsini bir anda toplayamayız. Şu fasulyelerimize de değnek dikilecek.
Oo, aradaki fasulyelere bak maşallah.
Aradaki fasulyeler artık değneğe tırmanmış.
Güzel büyüktü.
Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Baklava yaptık, köy baklavası. Çok da güzel oldu, tadına da baktık. Öyle bir akşamüstü turladık, bahçeyi dolaştık. Yoncaya baktım kurumuş mu diye. Videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.